Dayı.
Senle tanışmadık herhalde.
Yok dayıcım, benle tanışma. Ben seni ilk defa görüyorum burada.
Ha, ben de seni ilk defa görüyorum kardeş. Duygularımız karşılıklı.
Son kez soruyorum dayı. Bir şeye ihtiyacın var mı? Mermi olur, başka bir şey olur.
Yok yok. İhtiyacım olan her şey üstümde. Sıkıntı yok.
Ama bak dayı, bir tane yelek var, o yeleği giyeceksin, tamam mı?
Yelek beni sıkıyor.
Diyeceğim şu, biz belki ölüme gidiyoruz ama ölürsek de oradaki adamlarla bizle birlikte gelsin. Giriyoruz, çıkıyoruz, tamam mı? Hiç böyle gaza getirecek konuşmalar yapmayacağım. Zaten burada dayı var. Dayı belki birkaç söz söylemek ister, kendi bilir. Seni bir de bugün dayı böyle bir ağır görüyorum, bir şey görüyorum ben ya. İyisin değil mi?
Adam öldüreceğim gün ağzım değil elim çalışır yeğen.
Ulan ne güzel günlerdi be. Dayı!
Ha.
Giydin değil mi yeleğini?
Giydim giydim.
O zaman yak sen de bir son sigaranı.
Ben son sigaramı yakalı çok oldu Saru. Senin yaşındayken yakmıştım.
Vurun lan ibneyi.
Dayı koşabilecek durumda mısın? Dayı Kuntekin iyiseniz değil mi?
Saru, polisler burada. Gidin siz.
Oğlum ne demek lan gidin? Dayı.
Yeğen, bu hayatta her saniyenin değerini bil. Çünkü son saniyelerine geldiğinde takacağın tek şey geçmişin olacak.
Dayı. Yapma dayı. Ne olur. Vallahi bak taşıyalım seni, götürürüz bir şekilde.
Bana bak yeğen.
Geldiler Saru.
Hadi gidin. Sana dayı olarak son öğütüm. Git diyorum kardeş. Git.
Dayı!